Meydanın şampiyonudur. Aynen. Sen şampiyondur. Hadi mezara bu üç Tek üç çar.
Valla bu hayvana biz e, yemle e, yonca ye- yemi verdik, yon- yonca bitkisi. İyiydi yani karımız çıkarttı, iyidir Allah'a çok şükür. Biz bu hayvanı on sekiz bin beş yüze sattık. Yani piyasa bu sene mükemmel, iyidir. Bu sene piyasa iyidir. Allah'a çok şükür.
Kelle verelim. Parla. Parla ve herkesi dora kelle. Bize? E, sattı bir kısmını sattı, bir kısmı daha durur. E, bunun da iki tane arkadaşı var. İkisini sattık. Bu Trump'tır ismi. E, şu anda bu bekliyor. Arkadaşlar iki tanesi vardı, sattık onları. Bu durmuş. Şu anda bekliyoruz. Buna yirmi dört istiyoruz.
yirmi dört bin lira.
Hayvanlar iyi gidiyor. Son iki gün kala bütün kurbanlıklar bitti. Hayvan piyasası şimdilik iyidir durumu. Herkesin bir an önce elinde çıkartması gerekir. Hayvanları satmaları gerekir. yirmi beş yirmi altı milyar, on dört on üç milyara kadar değerleri var. İyi gidiyor, tamam mı? Bu da benim son tosunum kalmış. Onu da bugün sattım hayırlısıyla.
Çani başı kaçıttı hal keyif.